Gürcan Bey, siz de TÜBİTAK SAGE olarak buradasınız, İDEF'tesiniz ve arkamızda kuzgunları görüyoruz. Bizlere anlatabilir misiniz, bilgiler verebilir misiniz?
Biz TÜBİTAK SAGE olarak İDEF'e her zaman katılıyoruz. Bu seferki fuarda ön plana çıkardığımız ürün KUZGUN Mühimmat ailesi, modüler mühimmat ailesi olarak adlandırıyoruz. Tabii biz çok sayıda mühimmat projesi geliştirdik. Belli bir olgunluk seviyesine ulaştı. Bir yandan da operasyon olarak İHA'ların önemi çok ortaya çıktı. Son yıllarda Türkiye'nin buradaki başarısı ortada. Biz KUZGUN mühimmat ailesiyle doğrudan İHA'lara yönelik mühimmat geliştirme çalışmalarına girdik. Bizim geçmişte yaptığımız bütün mühimmatlar esasında şu an büyük İHA'lardan atılabilir durumda ve bunun entegrasyon çalışmaları devam ediyor. Ama KUZGUN mühimmat ailesiyle doğrudan İHA'larda kullanılabilecek bir mühimmat ailesi tasarlamış oluyoruz. Proje iyi bir şekilde devam ediyor. Farklı modelleri olacak. Serbest süzülen, katı yakıtlı ve turbojet olarak ileriye yönelik denizden ve karadan atılan varyantları da yol haritamız içinde. Tamamlandığında gerçekten çok etkili, bütün başta İHA'lar olmak üzere bütün insanlı insansız uçaklarımızda kullanabilecek, aynı zamanda da yurt dışına da satılabilecek ihraç potansiyeli olan bir ürün mühimmat ailesi olarak görüyoruz.
Peki kuzgunlar için net bir tarih var mı?
Şöylesi, projeyi biz zaten iç proje olarak başlayalı epey oldu. İlk atışlarımızı iki bin yirmi iki yılında yapmayı planlıyoruz. Yani iki bin yirmi iki yılı içinde tüm varyantları değil ama başta serbest süzülen olmak üzere bazı varyantları oldukça önemli bir seviyeye gelecek. Ama tabii yıllar içinde diğer varyantlar da ürün ailesine katılacak. Özellikle turbojetli olanı biz önemsiyoruz. O da iki bin yirmi üç yılında hazır olacak diye düşünüyoruz.
Gökçe hassas güdüm kiti hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bizim yine ilk defa bu fuarda mock-up'larını gösterdiğimiz ve isimlerini de açıkladığımız güdüm kitlerimiz Gözde ve Gökçe. Gökçe güdüm kitimiz Mark seksen üç geometrisindeki bombalar için geliştirilmiş bir yeni nesil güdüm kiti. Temel özelliği olarak lazer aracı başlığı var ve yeni kuyruk yapısıyla, yeni otopilotuyla hareket hedeflere de angaje olabilen bir ürünümüz. Yine TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen delici bombamız Sarp seksen üç T ile beraber kullanılabilecek bir güdüm kiti olacak Gökçe ürünümüz. Gözde ise Mark seksen iki ebatında daha küçük ebattaki mühimmatlar için geliştirildi. Yine Gözde güdüm kitinde de lazer aracı başlığımız var. Yeni kanat yapısıyla, yeni geliştirdiğimiz otopilot ve algoritmalarla hareketli hedeflere, yüksek hızlı araçlara, elli kilometrenin üzerinde hız yapan araçlara da angaje olabilecek bir güdüm kitimiz olacak. Bunu Gözde'yi iki bin yirmi bir yılı içinde, yani bu yıl içinde üretime hazır hale getiriyoruz. Aselsan'la beraber çalıştığımız bir proje. Gözde'nin seri üretimini Aselsan gerçekleştirecek. Gökçe'yi de iki bin yirmi iki yılı içinde tamamlamış olacağız ve seri üretime hazır hale gelecek.
Peki seri üretime hazır hale gelecek ama Gökçe ve Gözde'yi ne zaman kullanmaya başlayabileceğiz?
Gözde'yi iki bin yirmi bir yılı içinde tamamlayacağız. İlk teslimatlarında iki bin yirmi ikinin hemen başında olabileceğini düşünüyoruz. Gökçe dediğim gibi iki bin yirmi iki yılında tamamlanacak. Ondan sonra kuvvetlerimizin isteği, talebine göre seri üretim çalışmaları yapılacak. Artık orada bize verilecek göreve göre biz görevi üstleneceğiz.